Herkese merhabalar. Bugün sizlerle karantina sürecindeyiz, evdeyiz. Karın egzersizi olarak neler yapabiliriz? Koltukta karın egzersizleri yapacağız. Tabii ki başlamadan önce lütfen YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Tabii ki başlamadan önce dipnot. Egzersizlerimizi kendinize, kendi kapasitenize göre 10 saniye, 15 saniye maksimum 20 veya 30 saniye aralıklarında seri ve kontrollü bir şekilde yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bunu 2 set şeklinde veya 3 veya 4 set şeklinde saniyeleri kısaltarak seri bir şekilde de rahatlıkla yapabilirsiniz. Sürekli olarak geliyorum, yerleştiriyorum. Arkadan, koltuğun arka kısmından tutuyorum. Ve ısınma turlarıyla başlıyorum. 4. Hepsini 20 veya 30 saniye süresi boyunca yapabilirsiniz. Ben sadece size şu anda bir seri göstereceğim. Dizi çektim. 90 derece açılarla aldım. Ve ikinci serimize geçiyoruz. Ayak parmak ucundayım ve çek. Çek karnına doğru. Evet. Üçüncü egzersiz. Ve aldım ayağımı ve parmak ucumla dokunuyorum. Dördüncü egzersizimize geçiyoruz. Bir. İtiş yapıyoruz. Ve son kez. Bir sonraki egzersizimiz çektim. Uzat ve çek. Kontrollü bir şekilde. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Son 4 diyorum ben. Ve son kez. Evet. Şimdi uzatıyoruz bacağımızı, diğer egzersiz. 1. Hafif hafif kaldırıyoruz. Ve bir sonraki tam ters bacağıma geçtim. Aldım ve Devam ediyoruz. Ve son kez yavaşça bırakın. Sizler de çok güzel bir karın egzersizi serisi yaptım. Daha doğrusu sizlere hazırladım sizler için arkadaşlar. Yaparken kontrollü bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok güzel